Sizin de sihirli bir lambayla hayallerine kavuşan Alaaddin'in yerinde olmak istediğinizi duyar gibiyim. Aslına bakarsanız olabilirsiniz. Ama unutmayın, Alaaddin'in o lambayı elde etmesi ve sonunda dileklerine kavuşması hiç de kolay olmamıştı. Tüm engellere rağmen azimle, kararlılıkla, inançla yol almış ve sonunda lambaya ulaşmıştı. Onun hayali sevgilisine kavuşmaktı. Sizinki ise kendinizden bir marka yaratmak. Size Alaaddin'in sihirli lambasını değil, bu kitabı sunuyoruz. Kitabın sayfalarını çevirmeye, okuduklarınızı hayata geçirmeye ve kendi hikayenizi yazmaya başlayın. Ben Marka Olsam tüm kitap evlerinde, Epsilon Yayın Evi'nden çıktı.